Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, içinde bulunmuş olduğumuz Ramazan ayında Allah Azze ve Celle'nin bizim hatalarımızı, günahlarımızı affetmesi adına her birimizin yapması gerekli olan bir takım amellerimizin olduğunu bilmekteyiz. Bu amellerimiz Allah Azze ve Celle'ye yakınlaşma adına Ramazan'ın bize bir rahmet olarak verilmesi de büyük bir nimettir. İçinde bulunmuş olduğumuz Ramazan ayını bir rahmet ve mağfiret ayı olarak değerlendirmemiz adına öncelikle bu Ramazan ayında neler yapmamız gerektiğini bize açıklayan alimlerimiz bulunmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerde bizim Ramazan'ı nasıl değerlendirmemiz gerektiğini de bizlere ne yapmıştır? Belirtmiştir. İnşallah İçinde bulunmuş olduğumuz hastalıktan dolayı insanlara belirli bir şeyleri anlatma durumu içerisinde olamıyoruz. Fakat evimizin içerisinde kendi çocuklarımıza, ailemize, çevremize de Allah Azze ve Celle'nin dinini aktarmamız gerektiği de üzerimize bir vecibe olduğunu da unutmuş değiliz. Her daim çevremizdeki insanlara bir şeyler anlatırken İslam adına kendi ailemizin içerisine anlatmaktan uzak kalmaktayız. Bu Ramazan-ı Şerif'in içerisinde inşallah kılmış olduğumuz namazlarımızın arasında kısa da olsa Doktor Mecdi el-Hilali Rahimehullah'ın bize kaleme almış olduğu Ramazan'da Kalplerimizi Nasıl Canlandırabiliriz isimli kitabının içerisinde bize belirtmiş olduğu her bir güne yönelik dersleri mevcut. Bu derslerini inşallah burada zikretmeye çalışacağız. Ben kendi aileme, çoluğuma, çocuğuma aktarır iken inşallah dinleyen kardeşlerimizin içerisinde de Ramazan gecelerini bilinçlenme adına 15-20 dakikamızı bu alimin yazmış olduğu eserde neler belirtiyor, bizi nasıl yönlendiriyor diye merak etme durumunda olan kardeşlerimiz de takip eder, dinlerlerse onlar da faydalanırlar. Bu yapmış olduğumuz ilk canlı yayın içeriğinin nasıl olacağını bilmiyorum. Fakat üzerinde deneme yapmadan da başarı sağlayamayacağımızın farkındayım. Bu ilk deneyimimiz olduğu için hata ve kusurlarımız var ise bu hata ve kusurlarımızdan dolayı da haklarınızı ne yapın? Helal edin kardeşlerim. Doktor Mecdi el-Hilali aslen tıp doktorlarındandır. Kahire'de, yani Mısır'da İslam davetinin önde giden bir yazardır. Çok değerli eserleri mevcuttur. Bu eserlerinin içerisinde Kur'an'a yönelmekte İman isimli kitabını da her bir sesimizi duyan kardeşlere de tavsiye ederiz.
Hayatının içerisinde İslami davet üzerine büyük çalışmalar yapmıştır. Bu çalışmalarında kendisini ön planda bulunduran en büyük etkenlerinden bir tanesi her yöne açık, herkesin İslam'a yönelebileceğinin sinyallerini de ne yapmıştır? Yaklaşımları ile vermiştir. İman eğitimi ile hedefi kişinin kendisini imanla değiştirerek ümitsizlik kapılarını tamamen kapatabileceğini ne yapmıştır? Bize belirtmiştir. İnşallah bizler de imanın bizi değiştirebileceğini algılayanlardan, imana girmemiz sonucunda geçmişte yaşamış olduğumuz cahili düşüncelerden ve yaşam biçiminden uzak kalmamız gerektiğini inşallah her birimiz algılama durumunda oluruz. Zira sahabe-i kiram İslam'a girdiği zaman ne yapıyordu kardeşlerim? Cahiliyedeki yaşantıları içerisinde bulunan bütün önceki atalarından öğrendiklerini geride bırakıp İslam'ın kendilerine emretmiş olduğu emirleri yerine getiriyorlardı. Bizler de inşallah cahiliye yaşantısı içerisinde bulunan geçmişte bize öğretilen ananelerden uzaklaşıp İslami bilinç ile bilinçlenen kimselerden oluruz. Bu kitabını aktaracağımız yazar Mecdi el-Hilali Rahimehullah, Allah Azze ve Celle inşallah kendilerine rahmet etsin. İnsanlara el uzatmayı birinci esas olarak ne yapmıştır? Hedef edinmiştir. Bildiklerini insanlara aktarma durumunda olmuş ve insanlara yönelir iken onların cehenneme gitmemesini ön planda bulundurmuştur. Allah Azze ve Celle o kadar merhamet sahibidir ki içinde bulunmuş olduğumuz Ramazan ayı gibi diğer yaşantı içinde olduğumuz günlerin içerisinde de rahmet edebileceği anları bizim karşımıza çıkarmaktadır. Bizler yeter ki Allah Azze ve Celle'nin bize rahmet etmesini temenni edenlerden, isteyenlerden olalım. Bizler Allah Azze ve Celle'nin dinine yöneldikçe, imani davranışlarımızı ortaya koydukça Allah Azze ve Celle bizim imanımızı ne yapacaktır? Yavaş yavaş güçlendirecek ve imani noktada güçlü bir seviyeye ulaşma durumunda olacağız. Bu imanı güçlendirme fiillerimiz ise yapabileceğimiz Kur'ani çalışmalar ile mevcut olacaktır. Kur'an'dan uzak kalan kimselerin imanı çalışmaları da ne olmaz?
imani çalışmalarındaki başarıları zirveye ulaşmaz. Kişi Kur'an'dan uzaklaştıkça imanın içeriğinden de uzaklaşma durumunda olur. İçinde bulunmuş olduğumuz Ramazan ayı da Kur'an ayıdır. Her birimiz bu Kur'an ayında Kur'an-ı Kerim'i daha çok okuyup içerisindeki Allah'ın emretmiş olduğu emirlere yönelir ve o emirleri öğrenir isek değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bizi şirkten ve küfürden, ahlaksızlıktan uzaklaştıracaktır. İşte bu alimin kitabının içerisinde belirtmiş olduğu, bize vermiş olduğu bilgiler de bunlardan müteşekkildir. Ramazan ayının yaklaştığını bize kitabın girişinde alim haber vermekte ki biz Ramazan ayının yaklaşmasını geçtik, üçüncü gününü bile geride bırakmış olmaktayız. Yani Ramazan ayı geldi geçti, bitip gidiyor. Yarın baktığımız zaman bayram gelmiş, bayram da bitmiş olacak. Bayramdan sonraki gelen günlerde, Şevval ayından sonraki ilerleyen zamanda diğer Ramazan'a erişip erişemeyeceğimiz durumunu bile ne yapmamaktayız, bilmemekteyiz. Bunun için içinde bulunmuş olduğumuz Ramazan ayından dolayı, bu ayı bize bahşettiğinden dolayı Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar ve şükürler olsun değerli kardeşlerim.
Bismillah.
Allah Azze ve Celle insanı diğer yarattığı bütün varlıklardan ne yapmıştır? Üstün kılmıştır. Bu üstün kılınan insanlar Allah Azze ve Celle'ye yönelmekle kendilerinin üstünlüklerini de ortaya koyarlar. Bu üstünlükleri ile takvaya yönelirler ise, takvaca amellerini ilerletirler ise Allah Azze ve Celle onları sevdiği kulları arasında sıddıklar, şehitler ve peygamberleri arasında ne yapacaktır?
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Haşredecektir değerli kardeşlerim. Hamd gece gündüz bize sürekli ihsanda bulunan Rabbimize salat ve selam da alemlerin sultanı olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, onun ehline, ehli beytine ve onu takip eden bütün Müslümanların üzerlerine olsun değerli kardeşlerim. Günler geçip gitmekte, içinde bulunmuş olduğumuz Ramazan ayı da gelip geçecek, bitecek. Bu içinde bulunmuş olduğumuz Ramazan ayında amellerimizi çoğaltır isek Rabbim Azze ve Celle bizi inşallah affetmiş olduğu kullar arasında yer aldıracak ve bağışladığı kullarından olmamız da Rabbimizden temenni ediyorum. Her birimiz inşallah Kur'an'a yönelir, Allah Azze ve Celle'nin affettiği kulları arasında oluruz kardeşlerim.
Ramazan ayı kendisinden yüz çevirmelerine, emirlerine karşı gelmelerine, haramların çiğnemelerine rağmen Allah Azze ve Celle'nin kullarına bahşetmiş olduğu bir rahmet ayıdır. Bu rahmet ayında Allah Azze ve Celle'ye yönelen kimseleri Allah Azze ve Celle affeder, bağışlar ve kendilerinin günahlarını, kendilerinin yapmış olduğu günahları da görmezden gelerek Er-Rahim, Er-Rahman ismi gereğince, El-Gaffar ismi gereğince bağışlar değerli kardeşlerim. Kasas suresi 31. ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bize şöyle buyurmakta: Beri gel korkma çünkü sen güvenlikte olanlardansın. Yani Allah Azze ve Celle'ye yönelen kimseler güvenlik içerisinde olan kimseler olduğunu ne yapıyor? Rabbimiz Azze ve Celle bize belirtiyor. İçinde bulunmuş olduğumuz Ramazan ayında hedeflerimizi belirlememiz gerektiğini de alim bize tavsiye ediyor. Siz hedeflerinizi ne yapın? Belirleyin. Hedefleriniz belirgin olsun. Çevremizdeki insanlara Allah Azze ve Celle'nin dinini anlatır iken kendi içinde yaşamış olduğumuz ailemize, yakınlarımıza, eşimize, dostumuza anlatmamamız nedir? Uygun değildir. Bunun için inşallah bu yapmış olduğumuz çalışmada Allah Azze ve Celle'nin bizim ailemizi uyarmamız için ailemize tavsiyelerde bulunmamız, Allah Azze ve Celle'yi ailemizin içerisinde zikretmemiz için bir sebep teşkil etmiştir. Ahirette bundan dolayı bizi inşallah mazeretli olarak değerlendirdiği kulları arasında alır. Yazarların kitaplarında okuduğumuz zaman şunu her birimiz görmekteyiz. Kişiler hep çevrelerindeki insanların değişmelerini isterler. Çevrelerindeki insanlar iyi amel işlemedikleri zaman onları eleştirirler. Fakat kendilerinin yapmış oldukları amellere hiç bakmazlar. Oysa ki kişinin öncelikle bakması gereken yer neresidir? Kendisinin yapmış olduğu amellerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öncelikle vahiy ile kendisini ne yaptı? Allah Azze ve Celle'ye yöneltti. Daha sonra ailesine geldi. Hazreti Hatice validemize, daha sonra Zeyd bin Harise'ye, Hazreti Ali'ye, Hazreti Ebu Bekir'e, Zübeyir bin Avvam'a ve devamında diğer sahabelere kadar ne yaptı? Gitti. Öncelikle bizler de kendi ailemize ne yapmalıyız? Bu Ramazan'ın bereketini sunabilmeliyiz. Bu Ramazan'ın bereketinden ailecek istifade edenlerden olmalıyız.
Ramazan ayı senede bir kez gelmektedir. 12 ayın içerisinde bir ay Allah Azze ve Celle'nin mağfiret edeceği aydır. Diğer Ramazan'a erişip erişmeyeceğimiz de ne yapmamaktayız? Bilmemekteyiz. Bunun için içinde bulunmuş olduğumuz Ramazan ayını eğer güzelce değerlendirirsek Allah Azze ve Celle bizim günahlarımızı affeder, bağışlar ise diğer Ramazan gelmeden günahlarımız az olarak da vefat etme durumunda olanlardan oluruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte iki namaz arasındaki küçük günahlara nedir diyor? Kefarettir. İki cuma arasındaki işlenen küçük günahlara kefarettir. İki Ramazan arasındaki işlenen küçük günahlara kefarettir. Bizler de içinde bulunmuş olduğumuz Ramazan ve önceki tutmuş olduğumuz Ramazan ile arasındaki işlemiş olduğumuz küçük günahları Rabbimiz Azze ve Celle'nin affetmesini temenni ediyoruz. Rabbim Azze ve Celle inşallah bizim günahlarımızı, hatalarımızı, eksikliklerimizi affeder, bağışlar ve mağfiret ettiği kulları arasında bizleri yer aldırır kardeşlerim. Fırsatı ganimet bilmemiz gerektiğini, bu armağanı kabul edip hayırlarda yarışmamız gerektiğini de alim hedefimizi belirlememiz başlığı altında bize ne yapıyor? Sunuyor ve bu hedeflerimizi belirlemede belirli bir metodumuzun olması gerektiğini belirtiyor. Hedefimizi belirlemeden önce şu gerçekleri de hatırlayarak, düşünerek, tefekkür ederek bu hedefleri belirleyebileceğimizi bize belirtiyor kardeşlerim. Biz Ramazan ayından sonra da salih ameller işlemek için yüksek bir çaba göstermek ve istikametimizi korumak istiyoruz. İçinde yaşamış olduğumuz Ramazan ayında okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i Ramazan'dan sonra terk etmememiz gerektiğini ne yapmalıyız? Bugünden belirleme durumunda olmalıyız. Allah Azze ve Celle'den istemeliyiz. Dualarımızda Rabbimizin bizi hiçbir zaman Kur'an-ı Kerim'i okumaktan, yaşamaktan uzak bırakmamasını temenni ederiz. Salih amellerimizi artırmalıyız. Yani akşam kılmış olduğumuz teravih namazlarını Ramazan'dan sonra da sünnet namazlarımızı terk etmeyerek Peygamber Efendimizin uygulamış olduğu sünnet-i seniyyeyi takip ederek o namazlardan uzak kalmamalıyız. İnsanlara yardım elimizi uzattığımız bugünlerde Ramazan'dan sonra da yardımlardan uzak kalmamalıyız. İnsanları bugün yokluk ve varlık içerisinde olduklarını düşündüğümüz gibi Ramazan sonrasında da onların varlık ve yokluk içerisinde olabileceklerini düşünmeliyiz.
Bu çabamızı ve gayretimizi tek Ramazan'ın içerisinde değil, Ramazan'ın sonrasında da sürdürmemiz gerektiğini bize belirtiyor. Ramazan ayından sonra istikameti devam ettirmek, kalpteki iman gerçeğini artırmayı gerektirir. İmanı artırmak da nereden geçmektedir değerli kardeşlerim? Bugün içinde bulunmuş olduğumuz Ramazan ayında Allah Azze ve Celle'ye daha fazla yönelmemiz, daha çok zikretmemiz, daha çok istiğfarda bulunmamız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şerifte bize şöyle buyurmaktadır. Allah Azze ve Celle şu dört şeyi sever. Yani bu dört şeyin ikisini Allah Azze ve Celle sever, ikisini de biz sevme durumunda olacağımızı bize belirtiyor. Allah kişinin Ramazan ayında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü demesini ve istiğfarda bulunmasını. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem günde 80 defa, 100 defa ne yapıyordu? İstiğfarda bulunuyordu. Bizler de istiğfarda bulunmaktan uzak kalmayalım. Bizim seveceğimiz iki şey ise cehennem ateşinden Rabbim Azze ve Celle'nin bize uzak kalmasını istememiz ve Allah Azze ve Celle'nin bizi bağışlamasını temenni edip cennete koyduğu kullarından hesabını kolay veren kimselerden olmamızı istememizdir. Bu dört şeyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize haber veriyor. Bizler de inşallah Ramazan ayında çokça La ilahe illallah, efdalü zikr la ilahe illallah hadis-i şerifi gereğince Allah Azze ve Celle'yi birleyen kimselerden olalım kardeşlerim. Bazen iki kişi tek bir safta yer alır ancak namazları gökyüzü ile yeryüzü kadar farklı olur. Bu onların beden hareketlerinden değil, kalplerindeki iman ve huşunun farklılığından kaynaklanır. Aynı safta yer almış olduğumuz kimselerin bile imanlarının farklı olabileceğini bize ne yapıyor? Alim haber veriyor. İmanımızı kuvvetlendirmek de içinde yaşamış olduğumuz bugün de ne yapmamıza bağlı? Allah Azze ve Celle'ye karşı salih amellerimizi artırmamıza bağlı kardeşlerim. Şüphesiz ki Yüce Allah ibadet ve itaat sırasında kalplerimizin hazır olmasından hoşlanır. Ve Rabbimiz Azze ve Celle Hac suresi 37. ayet-i kerimede bize şöyle buyurur. Onların etleri ve kanları asla Allah'a ulaşmaz. Fakat Ona sizin takvanız, Allah'a karşı gelmekten sakınmanız ulaşır. Allah Azze ve Celle bizi takva sahibi olan kimselerden eylesin. İbadet ve itaat sırasında kalbin hazır olması Allah'ın izniyle kalbin hazır olmamasından daha fazla sevap kazandırır. Bizler de ibadetlere kalbimizi ne yapalım? Kardeşlerim, hazırlayalım. Allah Azze ve Celle bizim kalplerimizi her daim kendisine ibadet eden, itaat eden ve kendisini birleyen kimselerden eylesin. Ve son olarak şu alimin yapmış olduğu açıklamayı da belirtelim ve bugünkü konumuzu inşallah bitirip ilerleyen sürede alimin aktarmış olduğu Ramazan-ı Şerif ile ilgili günlere daha sonraki Ramazan gecelerinde inşallah geçmeyi de ümit ediyoruz. Bir hükümdara tebaasından biri gerçek ve eşsiz bir mücevher hediye ederken bir diğeri de sahte ve çirkin bir mücevher hediye etse acaba hangisi hükümdarın sevgisini kazanır? Bizler sahte sevgiler ile Allah Azze ve Celle'ye yönelen kimselerden olmayalım. Allah Azze ve Celle'yi gerçekten sevdiğimizi göstermemiz ona hiçbir şeyi şirk koşmama adına amentü billahi esaslarında onu birleyerek olmalıdır. Eğer bizler Allah Azze ve Celle'ye ortak koşanlardan olur isek Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirip getirmediğimizi tedebbür ve tefekkür etme durumunda olmaz isek Allah Azze ve Celle'ye sunmuş olduğumuz bütün ibadetlerimiz sahte mücevher gibi olacaktır. Onların hangisi hükümdara yakın olur ve birçok bağışı elde eder diye bize alim sorusunda soruyor ve bu soru insanların Allah Azze ve Celle'ye yönelmelerinde gerekli olan bir etkeni de ortaya çıkarmaktadır. Değerli kardeşlerim, bu da La ilahe illallah'ın içeriğini bilerek o içeriğin Allah Azze ve Celle'nin emretmiş olduğu emirleri yerine getirmenin sonucunda ibadetlerin kabul olacağı bilincinde olması sonucunda kendisinin yaptığı bütün fiillerin, ibadetlerin kabul olacağını göstermektedir. Bizler de inşallah La ilahe illallah'ın içeriğini algılayan, öğrenen ve Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getiren kimselerden oluruz değerli kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle inşallah hatalarımızı, günahlarımızı affeder, bağışlar. Ki başta da söylemiş olduğumuz gibi bu ilk canlı yayın yapmamız olduğundan dolayı bazı sıkıntılı fiil veya anlatım bozukluğumuz olabilir. Rabbim Azze ve Celle inşallah bu hatalarımızı ve sıkıntılarımızı gidersin. İnşallah yine yarın saat 10 gibi alimin yazmış olduğu bu açıklamaları diğer başlık altında izah ederek kitabımızı bu Ramazan gecesinde inşallah her bir gecesinde bir bölüm okuyarak kitabımızı ne yapacağız? Aktaracağız. Bu aktarmış olduğumuz bilgiler ile Rabbim Azze ve Celle önce bizim kendimizin amel etmesini nasip etsin. Daha sonra siz dinleyen değerli kardeşlerimizin ameller ederek Allah Azze ve Celle'nin katında derecelerinin arttığı kimselerden olmanızı da nasip ve müyesser eylesin kardeşlerim. Alimin kitabını belirtmiştim. Ramazan'da kalplerimizi nasıl canlandırabiliriz isimli kitabıydı. Bize kitabın başında yapmamız gerekli olan bazı davranışları belirtip ondan daha sonra ilerleyen bölümde Ramazan'ın birinci gününde Kur'an ile birlikte, ikinci gününde kişinin yine Kur'an ile birlikte neler yapması gerektiğini her birini Kur'an ile birlikte olarak değerlendirmiş olduğu değişik hayatımız içerisinde değiştirmemiz gerekli olan amellerin olduğunu bize ne yapıyor? Belirtiyor. Bu alimin kitaplarını Ahmet Dermen kardeşimiz söylemiş. Bu alimin kitapları gerçekten bütün Müslümanların okuması gereken kitaplardandır. Bu alimin kitaplarını inşallah internetten bakarak bu kitapları alır ve Ramazan'dan sonra okursanız, Ramazan'da bol Kur'an-ı Kerim okuyup Ramazan'dan sonra da bu yazarın kitaplarını okumanız sizi bilgilendirecektir, ilminizi artıracaktır ve size fayda sağlayacaktır. Rabbim Azze ve Celle her birimizin günahlarını affetsin. Dinleyen siz değerli kardeşlerimizin de hatalarını affetsin, bağışlasın inşallah değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun her biriniz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Hayırlı geceler.